Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri,
Final okulları.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersimizden ülkemize katkıda bulunmuş kişiler konusunu işleyeceğiz. Hayat bilgisi kitaplarımız sayfa 174'ü açmanızı isteyeceğim. Sayfa 174'te ülkemize katkıda bulunmuş kişilerden bahsedeceğiz. Önce etkinlikle başlayalım. Birinci etkinliğimizde resmi dikkatlice inceleyiniz. Yaptığı çalışmalarla ülkemize katkıda bulunmuş kişileri panodaki gölgeleriyle örnekteki gibi eşleştiriniz. Bu kişilerden adını duyduğunuz ya da tanıdığınız var mı? Bu kişilerden adını duyduklarınız ya da tanıdıklarınız hangi alanlarda topluma hizmet vermiştir? Örnekler vererek açıklayınız. Çocuklar siz resimleri gölgeleriyle eşleştireceksiniz. Ancak ben buradaki ülkemize katkıda bulunmuş kişilerden biraz bahsetmek istiyorum. İlk sırada Engin Arık adında bir bilim adamımız, bir bilim insanımız var. Burada Engin Arık hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. 1948 yılında doğmuş, fizik ve matematik bölümünü bitirmiş ve dünyanın tanıdığı önemli fizikçilerden biri çocuklar. Yurt dışında master'ını ve doktorasını yapmış. Yıllar önce, birkaç yıl önce Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nin yapacağı bir deney vardı çocuklar. Evrenin yaratılış teorisi diye, büyük patlama, Big Bang diye ve CERN diye söylenen bir merkezi vardı. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi. Buraya üyeydi Engin Arık ve fizik alanında çok iyi bir bilim insanıydı. Ancak ne yazık ki 30 Kasım 2007'deki bir uçak kazasında Türkiye'de Isparta'da düşen bir uçakta hayatını kaybetti. Bu aslında hem ülkemiz adına hem de dünya adına büyük bir kayıptı. Hemen yanında Jale İnan'ı görüyorsunuz çocuklar. Jale İnan da 1914 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiş. İyi bir arkeoloji uzmanıydı çocuklar. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli arkeologlar arasında yer alıyordu. En önemli yaptığı işler de şuydu. Roma portreleri hakkındaki çalışmaları, Side Perge kazılarına ait çalışmaları. Ayrıca çocuklar Avrupa ve Amerika müzelerindeki araştırmalarıyla Side'deki, Perge'deki heykellere ait parçaları saptayarak bunların ülkemize geri getirilmesini sağlayan kişi Jale İnan.
Gerçekten iyi bir arkeologtu. Hemen alta geçiyorum. Altta Zihni Derin'i görüyorum. Zihni Derin denince akla çocuklar <clears throat> Türkiye'deki çay tarımının başlamasına ve yayılmasına önderlik eden kişi akla geliyor. Bir ziraatçıydı Zihni Derin. Çayın babası olarak da anılıyor. Muğla'da doğmuş, 1880 yılında Muğla'da doğmuş ve bugün Türkiye'nin çay üretimindeki katkılarının, çay üretimiyle ilgili başarılarının arkasındaki temel kişi Zihni Derin'dir. Hemen geçiyoruz Nene Hatun'a. Dördüncü sıradaki Nene Hatun'dan bahsetmek istiyorum. Nene Hatun Erzurumlu çocuklar. Erzurum'da 1857 yılında dünyaya gelmiş. Nene Hatun'u önemli kılan şey şu çocuklar. Rus savaşında, Rus işgaline karşı Erzurum'daki halkın direnişinin simgesi haline gelmiş. O kadar büyük katkıları olmuş ki kendi çocuklarını çocuklar, kendi çocuklarını evde bırakarak Rus işgaline karşı Türkiye'deki ordunun, askerlerin yanında yer almış. Ve 1955 yılında 98 yaşındayken vefat etmiş. Şu an Erzurum'daki Aziziye Şehitliği'nde defnedilmiş, mezarı oradadır. Hemen geçiyorum alta Mimar Sinan çocuklar. Mimar Sinan Osmanlı döneminde ülkemize bir sürü köprü, cami, han, hamam, tarihi eser bırakan ve yaptıklarıyla da dünyaya örnek olan bir isim. Mimar Sinan zamanında yapılan eserlerin birçoğu şu an hala ayakta ve müthiş bir donanıma sahip. Yıllarca da öyle gideceğe benziyor. Hemen onun yanında Mehmet Akif Ersoy'dan bahsedeceğim. Mehmet Akif Ersoy çocuklar İstiklal Marşımızın yazarı. Mehmet Akif Ersoy aslında veteriner çocuklar. Asıl mesleği veteriner. Ancak şiirleriyle özellikle 1900'lü yılların başlarında çok verimli işler yapmış. İstiklal Marşı'nı da çocuklar 724 şiir arasından birinci seçilmiş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Marşı olarak ilan edilmiş. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy İken bu 18 Mart 1921'de kabul edilmiş bu şiir milli marşımız olarak. Bestesini de çocuklar 1924 yılında Osman Zeki Üngör yapmıştır. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Hemen Mehmet Akif Ersoy'dan sonra geçtiğimiz Mehmet Ali Kağıtçı. Mehmet Ali Kağıtçı da ülkemizin sanayicisi, iş adamı. Ancak hangi alanda ülkemize katkıları olmuş? Kağıt alanında çocuklar. Mehmet Ali Kağıtçı selüloz ve kağıt fabrikalarımızın temelini atmıştır. Ve özellikle selüloz alanında, kağıt alanında ciddi işler yapmıştır. Asıl mesleği kimyagerliktir. Ancak hayırlı işler yapmış ve ülkemize selüloz alanında ciddi başarılar sağlamıştır. Hemen onun yanında yakın zamana kadar da bildiğimiz Naim Süleymanoğlu. Naim Süleymanoğlu bir sporcu. Halter alanında spor yapmış birisi. Naim Süleymanoğlu çocuklar aslında Bulgaristan doğumlu ama bir Türk tabii ki. 15 yaşındayken çocuklar Dünya Gençler Halter Şampiyonası'nda altın madalya kazanmış ve 16 yaşındayken de dünya rekoru kırmış bir isim. 1967 doğumlu ve genç yaşta da 50 yaşında da vefat etti hastalığı sebebiyle. 1984, 1985 ve 1986'da dünyada yılın haltercisi seçilmiş ve ülkemizi yurt dışında başarılarla temsil etmiş bir isim, bir sporcu. Hemen onun alt kısımda Türkan Saylan'ı görüyoruz. Türkan Saylan da çocuklar özellikle ülkemizde kız çocuklarının eğitimine katkı sunmak, onların okumasını sağlamak için çok ciddi çabalar harcamış bir isim. Hemen onun yanında da Vecihi Hürkuş var. Bunu zaten çok daha yakından biliyorsunuz. Çünkü bununla ilgili konumuz vardı. Onu işlemiştik. Vecihi Hürkuş çocuklar neler yapmıştı? Özellikle uçak sanayi anlamında uçak projeleri vardı. Bunu tasarlamıştı ve savaşta düşman uçağını düşürerek ülkemize başarılar sağlamıştı. Özellikle Yunan uçağını düşürerek Kurtuluş Savaşı'nda büyük başarılara imza atmıştı. Yani düşman uçağını düşüren ilk Türk pilotu Vecihi Hürkuş'tur. İlk Türk yapımı uçakta Vecihi K6'yı imal etmişti. Çocuklar bunun için Nuri Demirağ'dan da çok destek almıştı. Nuri Demirağ diye bir iş insanı vardı, sanayici. O da bu başarıları desteklemiş ve ülkemizin hava araçları anlamında, uçak ve paraşüt anlamında ciddi işlere imza atmıştı. Evet çocuklar, bu ülkemize katkıda bulunmuş kişilerden kısaca söz ettik ve hemen diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamızda biraz önce bahsettiğim Mehmet Ali Kağıtçı ve Jale İnan var. Yönergemiz şu. Resimdeki kişileri öğretmeninizle birlikte araştırınız. Mesleklerini yaparken kullandıkları araç gereçleri örnekteki gibi bulunuz ve onlarla eşleştiriniz. Bu önemli kişiler neden başarılı olmuş olabilirler? Düşününüz ve araştırınız. Siz de bu önemli kişiler gibi başarılı olabilir misiniz? Kendinize güveniyor musunuz? Başarılı olmak için kendinize güvenmenin yanında başka neler yapmanız gerekir? Aşağıya yazınız. Etkinliğimiz şu çocuklar. Önce Mehmet Ali Kağıtçı'dan bahsedelim. Kimyagerdi, mühendisti ve ülkemizdeki selüloz sanayinin, kağıt fabrikalarının temelini atan kişiydi. Jale İnan da dünyaca tanınmış bir arkeologtu. Biraz önce bahsettik bunlardan. Şurada karışık şekilde, dağınık şekilde verilen eşyalardan her birini buradaki kutucuklar içerisindeki eşyalarla eşleştirmenizi istiyoruz. Ve onun dışında da alt tarafa da başarılı olmak için kendinize güvenmenin yanında başka neler yapmanız gerekiyorsa onu da şu alana yazmanızı istiyoruz. Yine online dersimizde fikirlerinizi söyleme imkanı bulacaksınız. Biz de bunu hep beraber tartışacağız. Burada yine bir etkinliğimiz var çocuklar. Gördüğünüz gibi Naim Süleymanoğlu'nun birincilik kürsüsündeki yerini görüyorsunuz. Yönerge şu, yönergeyi vereceğim. Sizin birinci, ikinci ve üçüncüyü altın madalya, gümüş madalya ve bronz madalya olmak üzere madalyalara götürmenizi isteyeceğim. Resmi inceleyiniz, doğru yolu çizerek sporcularla kazandıkları madalyaları eşleştiriniz. Naim Süleymanoğlu hakkında neler biliyorsunuz? Söyleyiniz. Naim Süleymanoğlu milletler arası spor etkinliklerinde başarılı olup İstiklal Marşımızı çaldırdığında büyükleriniz neler hissetmiş sorup öğreniniz. Ülkemize hizmet etmiş ünlü kişilerden kimleri tanıyorsunuz? Defterinize listeleyip ailenizle paylaşınız. Çocuklar, Spor müsabakalarında başarılı olan ilk 3 kişiye madalyaları verilir. Birinci altın madalyayla ödüllendirilir. İkinci gümüş madalyayla, üçüncü de bronz madalyayla. Altın, gümüş ve bronz madalyalarımız burada. Buradaki kutucuklardan labirent gibi madalyalarıyla eşleştirmenizi istiyorum. Burada da çocuklar yine bir etkinliğimiz var. Burada bir bulmacamız var. Bulmacamızı da ben biraz bahsedeyim. Bulmacayı çözerek şifreyi bulunuz diyor. Burada bir yeşil alan var yukarıdan aşağıya doğru. Oradaki şifreyi bulmamız isteniyor. Şifreyle bulduğunuz kişinin ülkemize katkılarını anlatınız. Bulmacadakilerle birlikte hayran olduğunuz bilim insanı, sanatçı ya da sporcu var mı? Bu kişinin hangi kişisel özelliklerini beğeniyorsunuz? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Birinci soruda kültür elçisi devlet sanatçımızdır diyor çocuklar. Tabii şu an vefat etmiş ama bizim çağımızdaki, bizim çocukluğumuzdaki diğer insanların herkesin tanıdığı bir isimdi. Barış Manço denince çocukları çok seven, çocuklar için programlar yapan ve ülkemizi yurt dışında temsil eden devlet sanatçımızdı. Kültür elçisiydi. Ülkemizi dış dünyaya tanıtan bir isimdi. Barış Manço denince kültür elçimiz anlaşılıyor. İkinci sırada biraz önce anlattığımız isimlerden biriydi. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğudur. Eminim hepiniz hep beraber Jale İnan diyorsunuzdur. Çünkü biraz önce bununla ilgili detaylı bilgi vermiştik. Üçüncü sırada çocuklar yine biraz önce bahsettiğimiz isimlerden biriydi. Zihni Derin'den bahsetmiştik. Zihni Derin ülkemizdeki çay üretiminin başlamasına, yayılmasına önderlik eden kişiydi. Dördüncü sırada çocuklar yine bahsettiğimiz ülkemize katkıda bulunmuş isimlerden biri Nene Hatun'du. Beşinci sırada baktığımızda yine bahsettiğimiz isimlerden Mehmet Ali Kağıtçı'yı görüyoruz. O da sanayide, selüloz sanayisinde ve kağıt üretiminde ülkemizi en iyi şekilde temsil eden isimlerden biriydi. Altıncı sırada çocuklar halen yaşayan bir bilim insanımızdan bahsediyoruz. Şu an Amerika'da yaşıyor Aziz Sancar. Aziz Sancar çocuklar yazar, akademisyen, biyokimyacı, moleküler biyolog ve profesördür. Mardinlidir çocuklar. Mardin'in Savur ilçesinde doğmuştur 1946 senesinde. Şu an Amerika'da çalışmaktadır. 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Çocuklar, bu çok ciddi bir başarıdır. Nobel Kimya Ödülünü kazanan bir isimdir. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler Akademisi'ndeki ilk Türk olarak da tanınır. Halen de başarılı çalışmalarına devam eden birisidir. Hemen 7. sıraya geçiyorum. Yine bildiğiniz bir isim. Vecihi Hürkuş, Kurtuluş Savaşı döneminde ülkemize katkıda bulunmuş ve uçak tasarlayarak ülkemizi bu alanda iyi temsil etmiş bir isim. 8. sırada çocuklar Nuri Demirağ var. Nuri Demirağ'dan da bahsetmiştik. Nuri Demirağ Türkiye'deki devlet demiryollarının ilk müteahhitlerindendir. Yani ülkemizde yapılan demiryolu ağının ciddi bir bölümünün inşasını gerçekleştirmiştir. Ve uçak fabrikasından sigara fabrikasına kadar sanayi alanında da birçok alanda ülkemize hizmet etmiş isimlerden biridir. 9. sırada çocuklar Naim Süleymanoğlu'ndan bahsediyoruz. Naim Süleymanoğlu ülkemizdeki spor alanındaki en başarılı isimlerden biriydi. Bir sürü altın madalya kazandırmış ve ülkemizi dış dünyada başarıyla temsil etmiştir. 10. sırada da çocuklar Seyit Onbaşı'dan bahsediyoruz. Seyit Onbaşı kimdir? Seyit Onbaşı Kurtuluş Savaşı'ndan önce Çanakkale Savaşı'nda topçu eri olarak savaşa katılmıştı. Çanakkale cephesinde çocuklar gemilere bomba atarken vincin arızalanması sonucu top mermisini vinç arızalandığı için kollarıyla taşıyarak düşmana zarar vermiş ve yapılan atışlarda düşman gemileri darbe alarak geri çekilmişlerdir. Ülkemize ciddi katkıda bulunmuş bir insan. Seyit Onbaşı 275-300 kiloya yakın bir ağırlığı kaldırarak aslında bayağı bir başarı sağlamıştır. O ağırlıktaki bir bombayı elle taşımak çok da kolay olmasa gerek ama işte Seyit Onbaşı bunu başarmıştır. Peki bunları yaptıktan sonra şifreli sözcüğümüz ne çıkıyor? İsterseniz onu söyleyeyim. Mehmet Akif Ersoy çıkıyor çocuklar. Mehmet Akif Ersoy da İstiklal Marşımızın yazarı. Bunu da söylemiş olalım.
Hemen diğer sayfaya geçelim çocuklar. Diğer sayfada yine ülkemize katkıda bulunmuş isimlerden bahsediyoruz. Bu etkinliği sizin yapmanızı istiyorum. Hızlıca geçmek istiyorum. Resimleri inceleyiniz. Ülkemize önemli katkılarda bulunmuş aşağıdaki bireylerin kişisel özelliklerini araştırınız. Bulduğunuz özellikleri boyayınız. Hepsinde bulunan ortak özellikler nelerdir söyleyiniz. Bu özelliklerinin başarılı olmalarında ne gibi etkileri olmuştur açıklayınız. Sayfa 178 ve 179'daki bu etkinlikleri çocuklar sizlere bırakıyorum. Ünite değerlendirme testimiz var. Onları da online dersimizde çözmek istiyorum. Çünkü diğer bir konumuz var, yeni ünitemiz. Ona geçmek istiyorum. Buradaki etkinlikleri size bırakıyorum. Hemen sayfa 183'te Doğada Hayat ünitemiz çocuklar. Bu yılki son ünitemiz. Doğada Hayat ünitesine geçmiş olacağız. Çok zevkli de bir ünite bu. Konularıyla çok zengin içeriğe sahip ve çok zevkle işleyeceğimiz konular var. Hemen ilk konuyla başlayacağım. İnsanlar için bitki ve hayvanların önemi. Çocuklar, insanlar için bitkilerin de hayvanların da çok önemi var. Yani yaşam kaynağımız bitkiler ve hayvanlardır. Kısaca özetleyecek olursak, bitkilerden ihtiyacımız olan oksijeni sağlıyoruz. Bitkilerden beslenmemiz için gerekli olan gıdaları sağlıyoruz. Hayvanlardan keza hem beslenme alanda hem yaşamımızı sürdürebilmemiz için gerekli olan diğer alanlarda yararlanıyoruz. Etkinlikle hemen başlıyoruz. Etkinliğimizde şunu diyor: resimleri inceleyiniz. Sudokulardaki boş bölümleri küçük gölgelerine göre örneklerdeki gibi tamamlayınız. Sudokulardaki varlıkların birbirleriyle olan ilişkilerini açıklayınız. Bitki ve hayvanların insanlar için önemi nedir? Aşağıdaki bölüme yazıp arkadaşlarınızla paylaşırız. Çocuklar, ben buna bir giriş yaptım. Sizlerden isteğim şu. Önümüz hafta sonu, hafta sonu boyunca buradaki görselleri sudoku şeklinde yapacaksınız ve yaptığınız sudokuları online dersimizde ben de inceleyeceğim. Birlikte göreceğiz. Çok da zevkli, sudoku çözmeyi ben de çok seviyorum. Gerek şekillerle, gerek sayılarla. Sadece kuralımızdan bir bahsedeyim isterseniz. Eminim herkes biliyordur ama Yatay ve dikey olarak çocuklar her kutucuğa farklı bir şekli yerleştireceğiz. Yani aynı şekil yatay ya da dikey olarak aynı kutucukta yer almayacak. Yani şu tavuktan şurada, şu sırada olmayacak. Ya da şurada koyun varsa şu sırada bir koyun daha olmayacak. Hepsinden birer tane olacak. Yani şuradaki yatay gördüğünüz şekillerde işte tavuk, ağaç, arı ve koyun var. Buraya tavuk gelmez. Öyle bir yerleştireceksiniz ki her birinden bir tane olmuş olacak. Yatayda, dikeyde. Bu açıklamayı yaptıktan sonra etkinliği size bırakıyorum. Yine burada da aynı şekilde bir etkinliğimiz var. Şuradan bir örnek yapayım. Mesela şurada bal, yün ya da ip diyelim, elma ve yumurta var. Şimdi buraya baktığımız zaman şurada 3 tanesi var. Elma var, yumurta var, yün var. Hangisi eksik burada? Bal eksik. O halde buraya bal gelecek. Bu şekilde açıklamış olayım. Sizler de çok zevkli bir şekilde, eğlenceli bir şekilde bunu yapacaksınız. Diğer sayfamızda ise can dostlarımız, hayvanlardan köpekler var çocuklar. Köpeklerle ilgili burada bir etkinlik var. Köpek dostlarının insanlara hangi konuda yardımcı olduğunu tahmin ediniz. Tahminlerinizi resimlerin altına yazıp arkadaşlarınızla paylaşınız. Hayvanların insan yaşamı açısından önemini günlük yaşamımızdan örnekler vererek açıklayınız. Çocuklar burada köpeklerden yararlanma, hayvanlardan yararlanmanın bir örneğini görüyorsunuz. İşte şurada görme engelli bir insanı görüyorsunuz. O can dostu ona eşlik ederek onun doğru yoldan gitmesini sağlıyor. Bekçi köpekleri var. Onlar suçluları bulmakta yardımcı oluyorlar. Özellikle gizlenen, saklanan suç unsurlarını bulmada köpeklerden yararlanılıyor. Buradaki köpek bir koyun sürüsünü dağlarda gezdirip, otlatıp tekrar geri getirebiliyor. Çoban köpeği diyoruz bunlara. Yine burada da iz takip eden, izleri takip eden bir köpek görüyorsunuz. Düşünün dağlarda kaybolan bir kayakçı ya da bir dağcı spor yaparken kaybolmuş birini izlerinden takip etmek insanlar için çok zor bir şey. Ama köpeklerin bu konuda çok daha maharetli olduklarını, çok daha başarılı olduklarını biliyoruz.
Evet çocuklar, şimdi diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfamızda yine bir etkinliğimiz var. Pekiştirme çalışmamız. Burada çocuklar meyve suyunun yapım aşamalarından bahsediyor. Resimleri inceleyip boyayınız. Önceliğimiz o. Önce bu resimleri inceleyip güzelce boyuyoruz. Resimlerde anlatılan olayları oluş sırasına göre örnekteki gibi numaralandırınız. Meyve suyunun yapım aşamalarını arkadaşlarınızla birlikte canlandırınız. Bitkilerin besin ihtiyacımızı karşılamak dışında insanlara hangi yararları vardır araştırınız. Buradaki numaralandırmayı yapmanız isteniyor. Burada fabrikada meyve suyunun dolum aşamasını gösteriyor. Ondan önceki aşamalar var çocuklar. Meyveler toplanıyor, fabrikaya geliyor. Fabrikada dolduruluyor. Daha sonra ulaşım araçlarıyla marketlere gönderiliyor, değişik şehirlere. Marketlerden aldığımız meyve suyunu da içiyoruz. Bunları bu sıralamaya göre, oluş sırasına göre numaralandırmanızı istiyorum. Bir tane de afişimiz var çocuklar. Bu afişimizde de çocuklar yönergeyi okuyayım. Afişi inceleyiniz. Afişle ilgili düşüncelerinizi paylaşınız. Aşağıya bitki ve hayvanların korunmasına yönelik iki slogan yazınız. Sloganlarınızda sevgi, saygı ve sorumluluk değerlerine yer veriniz. İnsanlar için çok değerli olan bitki ve hayvanları korumak için neler yapabiliriz? Defterinize listeleyiniz. Burada da dünyamızı gösteriyor bu afişte. Bir yarısı yok olmakla tehdit edilir bir durumda. Bir diğeri de doğayla iç içe hayvanların, bitkilerin olduğu. O yüzden çok anlamlı bir afiş olarak görüyorum. Şuna da değinmeden geçemeyeceğim çocuklar. Bizim için çok değerli olan bitkiler ve hayvanlar için neler yapabiliriz? Özellikle hayvanlar için kapımızın önüne yemek artıklarımızdan bırakarak onların beslenmesini, bir kapta su bırakarak su içmelerini sağlayabiliriz. Bitkiler için de çiçekler dalında güzeldir. Önümüze gelen her çiçeği koparmayalım. Ağaçları kopararak onlara zarar vermeyelim. Onlar bizlerin dostları, bitkiler ve hayvanlar olmadan yaşamımız çok daha monoton olacaktır diye düşünüyorum. Bugünkü dersimizi burada sonlandırıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Güzel günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri,
Final okulları.